Hadi bakalım. Başlatıyorum. Geldiniz mi kanka? Geldim, geldim geldim. Ses geliyor mu peki size şu an? Hı hı. Tamamdır hı -hı. hadi başla. Kanka bir de hepimiz bitince yorumlayalım. O okey okay. mi? Okay. Tamamdır okey. Hey sen biraz deli dolu belli durum. Santa gonna trip. dolu belli durum Kri VVS çanta Louis Gona Çöp çöp çekemem bebeğim ben el bela Kafalar hala fena panik yok Sorma ona buna beni darlar deli dolu Boşa dokuz bir bir ve de çabalarsa senin olur Tanımaz <tuk> beni yine de konuşuyor elin olur Yüz vermedim arkamdasın dönersen bak sorun olur Baby rahat kafa rahat kafa rahat paradan Hadi dağıt hadi dağıt yürü yokmuş gibi dağıt Kri penthouse henüz gözüküyor karadan Baby çok Neyse sorun yok Ağzıma ciklet ço Sıfır efe oynarım tic tac to Birleşir egon Tetikte kiklak Queen shit Biraz deli dolu belli durum Critic VVS şantalu yugana Trip trip Çekemem bebeğim ben el bela Kafalar hala fena panik yok Queen shit Biraz deli dolu belli durum Critic VVS şantalu yugana Trip trip Çekemem bebeğim ben el bela Kafalar hala fena panik yok de tak Neyse sorun yok Ağzıma ciklet ço hmm. Sıfır fo Önerim tic tak to Birleşir egon Tic-tac-tac-to Hep bir de taklit ço <laughs> Ağzıma ciklet ço hmm. Bence kötü değil şarkı Aa! abi. Bence kötü değil ya. Ee, ben beğenmedim. Ben de beğenmedim. Bana Çünkü... kötü gelmedi. Çünkü ritimleri böyle aynı tonda götürebilmesi, ritime cevap verebilmesi falan çok hoşuma gitti ya. O böyle şarkıyla birlikte at, böyle... bir çıtır dans etmiş. Nakarat Dört kısmı çok kalabalık var. olmuş. Evet onu ben de fark ettim ama ritmi de kaçırmamış. Anladın mı? Ritim kaçırmayı yani, duymakta ben hiç şey gibi hissettim. Nefret etmiyorum. Dört, bir satır var. işte o satın üzerine 3 dakikalık şarkı yapıyormuş. Aynısını şu an yapıyorum. Aynen. Lek lak, ciklet bol cik lak, Kötü değil bence Kötü değil yani. Ben... Ben dinlemem ama şarkı kötü değil yani. Önceki şarkılarına göre bence kötü. Bence yani, de. Evet, Ya o, ağzıma yani. takılmıyor şey, en azından. Şey, şey, bence de mesela bak, daha kendini, kendini anlattığı, anlattığı değil. şarkı çok çok daha güzeldi bence. O şarkı ama bambaşka bir seviyeydi ya. O şarkı harbiden... Bu şarkı, şarkı çok şarkı güzeldi şey. yani. O benim çok hoşuma gitmişti. Orada harbiden derdini ve, dökmüştü. Ve Elanur bela lafını bütün şarkılarda kullanması bence bir şey yapıyor. Bir... Ama bu ama bütün MC'lerde şey, yani, var. Mesela evet, Label, J5, yani, Tank yani, defa. falan defalarca kez duyarsın. labelın şarkılarında git bak. Ya da yani diğer MC'lerin illaki bir tane altın kelime bir imza sözü vardır anladın mı? Birkaç kere duyarsın aynı tonu. Ya ama burada şey, nakarat ama... çok fazla olmuş. Durmadan aynı nakaratı duyuyorum ama... Yani şarkı böyle bok gibi olmuş ya da iğrenç falan değil abi yani o kadar değil. Ha ben dinlemem. Neden dinlemem? Bana hitap etmiyor ama şarkı kötü değil o kadar da. Ha çok kötü değil. Hani Günümüze aşırı derecede kötü okay değil. bir şarkı. Yani aynen. Ya TikTok'takiler dinler. Şu an hatta bunu büyük ihtimalle video falan Akım diye çeken yani. Öyle, aynen. Akım aynen başlatacak aynen öyle. bir. Tonda bir yaparlar işte böyle şey, klipler falan. Piyasa şarkısı, Yine piyasa olur gayet. aynen piyasa şarkısı biraz da. Katılıyorum. Allah, başlatalım abi. ya. Ee, başlatalım